Scops'tan herkese merhabalar. Ben Fatih Aydemir.
Ben Onur Cengiz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle G2A'den aldığımız steamdealz key'ine gireceğiz.
Aynen, önceki videomuzda da bahsetmiştik.
Evet.
Bundan bir adet var elimizde. Hemen ben başlıyorum abi. İlk olarak G2A'den aldık. G2A zaten bize kendi panelinde Steam Deals için bir tane kod verecek. Ardından bu kodla Steam Key'imizi alacağız. Steam Deals sitesi üzerinden. Biz de ilk defa deniyoruz. Ben verdiği product key'i kopyalıyorum. Steam Deals sitesine girdiğimizde buradan Redeem Code kısmından buraya geliyoruz. Burada tekrar Redeem Code ekranı var. Kodu ben buraya yazdım. Almış olduğumuz mail adresine hemen giriyoruz.
Tamam.
Redeem diyorum.
Bakalım ne gelecek.
Onayladı. Mailbox'ımıza Steam Key atmış. Ben hemen gelen kutusundan Steam Deals'dan gelen key'i alıyorum. Evet. Gördüğünüz üzere Fatih. Key'imiz hemen burada.
Oyunun ismini ne söylüyor? Flesh Eaters diye bir oyun gelmiş.
Onu neredeyse ben göremedim şu an.
Şurada game yazıyor.
Evet, bunda hiçbir heyecan olmadı. Biz direkt etkinleştirirken görüyorduk normalde.
<laughs>
Yine de biz etkinleştirmeyi yapalım.
Steam'e girelim.
Steam açıyoruz. Oyun ekle kısmından.
Böyle daha iyi olmuş aslında, arkadaşına falan verebilirsin.
Aynen, hediye olarak da verebiliriz.
Sevmediğin bir olursa.
Elindeki oyunları falan aynen görmüş olursun.
Veya elinde olur mu? Aynen. Daha da güzel oluyor. Aynen.
Ben ilk defa duydum yine her zamanki gibi bu oyunu.
Aynen geldi.
Bakalım ne kadarmış değeri.
Bakalım neymiş.
Flash.
Leaders. 4 liralık bir oyun gelmiş.
<laughs> Abi gerçekten öyle ya.
<laughs> Premium Key'e göre çok düşük bir şey. Yani diğerlerini açtığımızda daha çok şeyler gelmişti.
Hiç tatmin etmedi beni ama yapacak bir şey yok. Tecrübe oldu.
Gerçi oyun bayağı şey olmuş. 601 incelemede çoğunlukla olumlu gelmiş ama
Ya aynen, oyunları küçümsemeyelim yani. Bu tür oyunların da çok fazla fanı var ve dediğin gibi çoğunlukla olumlu <laughs> yorum almış.
oyuna ilgisi var. Aynen.
Bir yere bakabiliriz. Belki incelemesini çekeriz, beğeniriz de.
Aynen, bakalım.
O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Kısa oldu bu video ama.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlerleyen dakikalarda, ilerleyen zamanlarda yeni videolarla karşınızda olacağız.
Yeni videolarda karşınızda olacağız.
Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar dileriz.
İyi günler, iyi günler.